Herkese merhaba arkadaşlar. Trendyol Süper Lig'in 5. haftasıyla karşınızdayım. Haftalık kuponumu hazırladım. 6 karşılaşmaya yer verdim. Analizlerini yaptım. Zaman kaybetmeden bunların tercihlerini sizlere aktaracağım. Ben tercihleri aktarırken siz de beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. İlk karşılaşmadan başlıyorum. Samsunspor Konyaspor karşılaşması. Buradaki tercihim ev sahibi herhangi bir yarıyı kazanır şeklinde. İkinci karşılaşma Sivasspor Gaziantep. Buradaki tercihim ise aynı şekilde ev sahibi herhangi bir yarıyı kazanır şeklinde olacaktır. Üçüncü karşılaşma Bodrumspor Başakşehir karşılaşması. Buradaki tercihim toplam 1.5 üst şeklinde. Dördüncü karşılaşma Kasımpaşa Fenerbahçe karşılaşması. Buradaki tercihim toplam 2.5 üst şeklinde. Beşinci karşılaşma Kayserispor Eyüpspor karşılaşması. Buradaki tercihim deplasman çifte şans, yani 0-2 çifte şans şeklinde. Son karşılaşma derbi arkadaşlar. Trabzonspor Beşiktaş karşılaşması. Buradaki tercihim ise toplam 8.5 üst korner şeklinde olacaktır. Beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese şimdiden bol şans dilerim.